Arkadaşlar hepinize merhabalar. Hoş geldiniz. Evet, yeni bir sezon başladı biliyorsunuz. Hemen yeni sezonumuzu şöyle geçelim. 253 maç sıralı atmışız. Geç geç geç. Feni Kazamaro'nun 70.3. Ah, Fiddler olmasa daha çok kazanırdık da işte. <laughs> Olsun. Şimdi Mystic 3 olmuşuz. Epic 2. Hadi hayırlısı olsun. <laughs> Kanser Ligi hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle kapatalım. Merhaba, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, malum sezon bitti. Yeni sezonda herkese başarılar dileriz. Şimdi karşı piklere sağlam oldu. Julian, Kagura falan var. Bizimkiler de sağlam. Atlas'ımız var. ADC'miz olmadı gibi ama bilmiyorum. Moskova karşı Granger tam erken ön dövebilir ama bir de bunda duo lane yapıyor. Oho. Atlas'ım git kankam. Şimdi o adam zaten Toxit'e benziyor. Toxit'e benziyor. Ondan dolayı şimdi bir tane solo kill yer, ağlamaya başlar. Of, o yüzden bir şey yapamıyorum ya. Aslında şeyden başlamam gerekiyordu. Unuttuk onu bak. Maviden başlamam gerekiyordu ki aşağı doğru gank atabileyim. Kankam sal da. Güzel. Eline sağlık. Allah. Allah. Kankam valla yardıma geleceğiz de canını yediğim. Ultim yok ki. Ultim olmadan gelmek de istemiyorum açıkçası. Şimdi Dig'imiz var. Dig'i bilmiyorum. Büyük kasıyor sanırım. Evet. Büyük kastığı için hasarı biraz yerinde olur ama late game'de hasar olur mu? Açıkçası bilmiyorum. Yalan olmasın şimdi. Moskova ne yapıyorsun lan Moskova? Adam arkasına almış Estes gibi baba çarı. Ben de olsam ben de oynarım tabii öyle.
Güzel. Güzel tek attık. <laughs> Vallahi öyle söyleyeyim. Bu arada bu benim ikinci maçım. Atlas, Atlas. Bu arada bu benim ikinci maçım. Az önce bir maç attım. Yani düşman başına ya. Böyle bir takım düşman başına abi. Kuruyor canlan. Bak hala orada base atıyorsun. Üstten geldiler bak. Kagura geliyor. İyi bari. <laughs> Base attı. İşte abi 3 tane bronz ne demek ya? Hadi bir tane anlarım. Eyvallah. Hadi 2 tane de anlarım. Ya 2 tane olmaması lazım da işte. Gelip sen o kadar 3 tane bronz alıyorsan bana saymayacaksın abi. Kankam oraya sal, oynayamazsınız oraya ya. Granger Smurf'tu bu arada bak. Tipe bak. Böyle insanlar olur ya. Siz de böyle insanlar dediğim gibi. Dereye geçene kadar ayıya dayı diyeceksiniz gençler. Bu çocuk da buradan çıkmıyor ki. Her neredesin oğlum? Az önce aşağıdaydım. Güzel. Az önce aşağıda 2 tane kill aldım. Ne yapayım kardeşim? Koridordan çıkmayayım mı senin ya? Şaka mısın? Topla. Saldır da canını yedim. Saldır, ultin yok mu? Var işte. Atlas'ımız var, kullanamıyoruz işte arkadaşlar. Bu lig var ya, yok ya. Yazık günah bu ligdeki oyuncuları. Burada sürünüyorlar. Smurf ne haber Smurf? Smurf oynasana Smurf. Kagura buradadır muhtemelen. Gençler şu turtle'a gir de artık yani. Güzel. Kagura burada. Hepsi burada ya, biliyorum. Kankam şimdi gidersin sen ona ulti atarsın değil mi? Ay. Bu arada arkadaşlar lig atlamak istiyorsanız dediğim gibi metanın karakteri olan şampiyonları oynayın. Gidip de metada olmayan şampiyonları oynamayın. Her metada olan şampiyon da her maça gitmez. Onu da söyleyeyim. Mesela tamam Granger güzel buff yedi. Eyvallah. Ama maçı alamazsın. Bu maça Granger gitmez kardeşim.
Dur la bir ulti atayım daha. Abi ne kadar acemi oynadım gördünüz mü? Çok sistem var ya. Hı. E G R. Böyle insanlara şey yapmayacaksın aslında, salmayacaksın da. Yani konuşmayayım diyorum da. Kim Allah etti oğlum? 0-4 gidiyorsun lan. 0-3 gidiyorsun. 0-3 gidiyorsun, gelmişsin bana diyorsun ya. Ya ben anlamıyorum abi ya. Bu lig bugün ayrı bir şey var ya. Böyle havası var. <laughs> Yiğidin harman olduğu yer derler ya. Aha da o bu lig işte. Atlasımız ben hiç böyle 5 kişi topladığını görmedim. Yani karşıda öyle şey de yok yani. Bir Kagura tamam toplayamazsın. Eyvallah. Diğerleri? Baksana abi. Güzel, en azından Cyclops'umuz biliyor ya. Cyclops'a girin bu arada. Doğu girdik. Sola girilmez arkadaşlar. Az önce sola girmedim. 3 tane bronz var takımda. Abi sen de öyle bir yere durdun ki şakasın. Şaka gibisin ya. Allah. Of. Çok acemici olduk yine. <laughs> 7 level adam ya. 7 level. 7 7. Adam 7 level ya. Şuna bak ya. 0-4 ya. 0-4. Oyun başındaki ADC salmam dedi. Tamam. Al eyvallah. İstediğin ADC al kardeşim. Kimse istediğin yeri oynamak. Tamam oyna. Oyna yani. Oyna, sana kimse oynama demiyor ama oynayacaksan adam akıllı oyna kardeşim. Moskova gelecek delecek şimdi hepinizi. Yani oyna yani, kimse sana oynama demiyor. Oynayacaksan fitleme. Fitliyorsan da erken oyunda güzel oynaman lazım erken oyunu. Salak saçma oynamayacaksın. Üst kuleye oynamamız lazım. Üst kulede kimse yok ki abi ya. Ben Moskova attığım gibi teklerim aslında da işte. Yanında SS'i falan olmaması gerekiyor. Bana mı geliyorlar muhtemelen?
At. Kankam içindeysin, niye atlamıyorsun? Yük yok üstümde, ne yapayım? Oğlum. Şaka mısın abi ya? Adam geldi direkt W attı, yapıştırdı duvara ya. Yani Estes ya da Moskov bitti. Diğerlerini geç, diğerlerini kesersin yine. Anlamıyorum ya, anlamıyorum. Ay yanlış yere attık. Bunu keserim bu arada da işte. Biz kesin alırız en kötü. Güzel. Al işte ya. Smurf. Smurf oynasana Smurf. Karaktersiz herif. Oynayamazsın. Bu saatten sonra senden dikiş tutmaz zaten de. Şu ADC diff'ine bak ya. Anasını satayım ya. Atla ya atla. Atla ultini, kişiye de olsa at at. Vay arkadaş ya. Bitmeyen savaş alacağım. Kemer falan almam lazım. Bekleme süresi kasmam lazım. Ultimin seri bir şekilde dönmesi için. Yok o da yok ki. Çık şimdi bir tur. Gençler çık çık. Çık la. At şu ultini artık ya. Şey WQ ya. Dediğin kadar. İstersen global ol. Kanka beni kesemezsin ki. İstediğin kadar global ol yani. Kesemezsin ya. Kimi keseceksin? Kagura'yı mı keseceksin? Bir tane şapkasını bu Kagura'nın sana baksana. Kesen baksana hasar yok abi. Moskova şu anda 3'te 3 almış çocuk direkt. Geri çık kanka, ultim yok. Benim canımı yedin.
Ultim yok gençler. Karaktersiz. Bak yine geberdi. Haysiyetsiz herif ya. Vay arkadaş, bunlar nasıl oyuncular ya. Minyon da çıkmadı. Bitti oyun. Bitti kanka, bitti. Boşuna uğraşma. Ulan Sümör. <laughs> Gençler üstten minyon geliyor. Moskova akıllı oynasa var ya kazanır. Bak hala üste gidiyorlar. Hala adam peşliyorlar bak. Moskova gelecek gelecek şimdi adam bak ha. Bak şerefsiz herif ya. Minyonu tutuyor ki gelsin kuleye vursun. Ne diyeceksin abi bunlara ya? Hiçbir şey diyemezsin ki. <laughs> Ne diyeceğim bunlara yani? İki gelimiz adam, ikimiz taşıyoruz. Adam geliyor fit diyor ya. Bir insan bu kadar olamaz ya. Bir insan bu kadar olamaz ya. Yazık günah, şu şeye bakar mısın arkadaşlar? Bak az önce de attım bu HELCURT maçı. Şuna bak ya. Bir de şuna bak. Bunlara dün attım film maçları. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir de bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.